Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik olan fırın sütlacı tarifiyle geldim. Dilerseniz tarifimize geçelim. Kullanacağımız malzemeler bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir adet yumurta, yarım su bardağı pirinç ve bir paket vanilyadır. Öncelikle ocağın üzerine aldığımız tencerenin içerisine yarım su bardağı pirinci ve bir buçuk su bardağı suyu ilave edip pirincimizi haşlıyoruz ve ara ara karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Pirincimizi haşladıktan sonra içerisine bir litre süt, bir adet yumurta ve bir su bardağı toz şekerini ilave ederek iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ocağın altını kısık ateşte açıp sütlacımızı pişirmeye başlıyoruz. Kısık ateşte sürekli karıştırırsak sütlacımız daha iyi bir kıvam elde edecektir. Bu sebepten sürekli karıştırmanızı öneririm. Sütlacımızı karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı nişastaya bir miktar su ilave ederek nişastayı çözüyoruz. Ardından pişen sütlacın içerisine ilave ederek bir sürede böyle pişiriyoruz. Sonrasında içerisine bir paket şekerli vanilin ilave ederek iyice karıştırıyoruz.
Pişen sütlacımızı ocaktan alıp fırın tepsisine beş su bardağı su gelecek şekilde suyumuzu alıp kaselerimize sütlacımızı kepçe yardımıyla boşaltıyoruz. Kaselerimize koyduktan sonra yüz seksen derecede sütlacımızın üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Sütlacımız piştikten sonra dilediğiniz gibi süsleyip buzdolabında soğuduktan sonra afiyetle servis edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.